Mersin Devlet Opera ve Balesi bir ilke daha imza atacak. Evita müzikali, Mersin Devlet Opera ve Balesi tarafından yeniden kurgulanarak Türkiye'de ilk kez özgün bir dille Mersin'de sahnelenecek. Müzikal, yirmi sekiz Mart Perşembe günü prömiyerini yapacak.
Eser dünyaca ünlü bir eser, çok bilinen bir eser ve e, hiç kolay değil. E, o kadar fazla sahne üstünde matematiği var, e, sahne üzeri aksiyonlardan önce gerisinde teknik olarak çalışılması gereken çok fazla şey var.
Eva Peron'un hayatının birebir olarak sahneye aktarıldığı Evita müzikali için İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nden sanatçılar ve baş rejisör Caner Akın Mersin'e geldi. Akın, kostümlü prova öncesi yaptığımız röportajda Mersin'e övgüler yağdırdı.
Mersin Devlet Opera ve Balesi'nde öyle bir sanatçı ve teknik imkanlar var ki insanların e, bu süreç zarfında her şeyi yapabildiklerini gördüm. Çünkü ilk kez ben geliyorum burada eser koyuyorum ve e, bir rejisör için bir kampanyaya, bir topluluğa ilk kez gittiğinizde çok fazla soru işareti olur. Ama sağ olsunlar bütün sanatçı arkadaşlar, teknik arkadaşlar da ilk gün daha tanışma provamızda, e, toplantımızda e, inanılmaz derecede eseri sahiplendiler ve bir dediğimi iki etmediler ve benim tahmin ettiğimden ya da hayal etmeye korktuğum şeylerin bile çok çok kat be kat üstüne çıkarak bir eser ortaya koydular.
Müzikalde Che Guevara'ya hayat veren Onur Turan da tüm Mersinlileri müzikali izlemeye davet etti.
E, burada olduğumuz için çok mutluyuz. Bizler çok iyi hazırlandık. E, gerçekten özveriyle hazırlandık. Seyircinin de bunu fark edeceğini, bu kaliteyi hissedeceklerine inanıyorum. Herkesi Evita müzikaline bekliyoruz.
Evita müzikalinde Eva Peron'a hayat veren isimlerden olan Tülay Hatip Uyar ise duyduğu mutluluğu ve gururu şu sözlerle aktardı.
otuz beş yıl sonra ilk defa Mersin Devlet Opera Balesi e, muhteşem bir prodüksiyonla sahneliyor. Bir parçası olduğu, olduğumuz için ben çok çok mutluyum, e, onur duyuyorum.
Mersin Devlet Opera ve Balesi'nde sahnelenecek olan Evita müzikali yirmi sekiz Mart'taki prömiyerin ardından otuz Mart, on sekiz Nisan, yirmi Nisan ve on dört Mayıs tarihlerinde seyirciyle buluşacak.